Kıymetli dinleyenler, Allahu Teala bizleri hayatta ibka etti, canlı bıraktı, nefes aldırıyor, verdiriyor ve iman üzere yaşatmaya devam ediyor ve bu ilim meclislerine bizleri hazır ediyor. Bu yüzden kendisine sonsuz hamdü senalar ederiz. Bizler için en mühim mesele bundan ibarettir. Yani imanlı olarak yaşayıp ölebilmekten daha büyük bir mesele yoktur. Çünkü dünya her halükarda fanidir, elden çıkacaktır. Ahiret ise sonsuzdur. Onun için dün geçen olayların, haberlerin bugün hiçbir değeri yoktur. Bu sabah olan olayların, yapılan konuşmaların bu akşam bir önemi kalmamış. Bir saat evvel, iki saat evvel olanlar, bitenler bu saat itibarıyla mazide kalmıştır. Ama ahiret devamlı atidedir ve istikbaldedir. Yani önümüzdedir. Onun için bizi ilgilendiren nedir? Önümüzdür. Geleceğimizdir. Gelecekse birkaç gün sonra ne olacakları bunlar mevhum müstakbellerdir. Yani gelecek mi gelmeyecek mi bizim açımızdan belli değildir. Çünkü bugün ölsek yarın da bizi alakadar etmiyor. Öbür gün hiç etmiyor. Ama biz eğer ölsek de kalsak da mutlaka ahirete gideceğimiz kesindir ve buna herkes de yemin edebilir. Ahiret de bakidir, sonsuzdur. O halde bizi alakadar eden en mühim mesele ahirettir. <coughs> Bu itibarla bu derslerde İmam Rabbani Hazretleri mektubatında bizlerin ahiretimize müteallik, itikadımızla alakalı ve yapmamız gerekenlerle alakalı birçok mesele beyan edildiği için bizleri çok ilgilendiriyor. Bizleri çok alakadar ediyor bu haberler, bu dersler. Herkes bunun ne anlama geldiğini şimdi anlamaz ama öldüğü zaman anlayacak ki ahirette hakikati görünce diyecek ki vay ben ne işlerle meşgul olmuşum. Efendim maçlar bana neymiş, diziler bana neymiş, efendim fuzuli haberlerden bana neymiş, bana ahiret lazımmış, sonsuz hayat lazımmış. İşte bin, binlerce senedir dünyada neler oldu, neler bitti. İnsanları ne kadar alakadar etti o zamanki o hadiseler. İnsanlar o meseleleri konuşurken ne kadar vakitler harcadı, sarf etti. Şimdi ne oldu? Hiçbir önemi kalmadı. Dünkü maçın ne önemi kaldı?
Hayır ama ahiret hakkında bunu diyebilir misiniz? Cennet hakkında, cehennem hakkında bir şey söylüyoruz. Bu ne zaman bizi bizim ilgi sahamızdan çıkar? Bu beni ne alakadar ediyor şimdi, zaten herkes biliyor bunu diyebiliriz bunun için. Bilsen bile sen nereye gideceksin onu bilmediğin için yine seni alakadar ediyor. Nereye gideceğini buradan seçeceksin. Aynı işte efendim uçaktan bilet alır gibi. Sen gidip de Frankfurt'a bilet alırsan Mekke'ye gider misin? Uçağına biner, uçağına binersen Londra'da Londra'da iner misin? Yani cennet yolunu tuttun, cehenneme gider misin? E cehennemliklerin bozuk inançlarına saptın, cehennem yolunu tuttun, cehennem biletini aldın, cehennemin efendim vasıtalarına bindin. E bu cennete gidebilir misin? Bu, bu böyle bir şey. Yolundan gidersen yerini bulursun. Her şeyin yolu var. Allah Teala her şeye sebep yarattı. Onun için padişah vezirine ne demiş? Ruhul Beyan tefsirinde geçiyor bu. Buğday ek şu arsalara demiş yani. Artık hazine arazileri her taraf o zaman kralların. O da ne ekmiş? Arpa ekmiş. Hasat zamanı ne bitmiş? Arpa bitmiş. Padişah bir sinirlenmiş, gazaplenmiş. Bunu çağırmış. Sen ne yapıyorsun ya? Ne yaptın bu? Ne oldu falan? Ya padişahım sorma ya. Ben buğday niyetiyle dikmiştim ne. Sen deli misin? Buğday niyetiyle arpa dikersin de buğday biter mi? Demiş. E sen de demiş cennete girme niyetindesin, fikrindesin. Ama bu yaptığın işler cehenneme mahsul veriyor. Cehennem mahsulleri bitiriyor. Bu vaziyette cennete gidebilir misin demiş. Nerede şimdi öyle vezir? Şimdi zaten adam efendim padişah ne derse, kavuna karpuz dese o da hay hay kellem gibi diyor. Kavakta nar biter mi demiş. Hay hay kellem kadar demiş yani. Nar biter mi? Biter demiş yani. Yağcılığın şeyi yok. Padişahın biri hani patlıcanı met etmiş bir gün. Bu patlıcan da ne mübarek bir yiyecektir demiş falan. Vardır yani. Mübareklik tarafı da vardır ama her yemeğin tabii zararlı tarafı da olabilir. Ondan sonra bir günde bozmuş onun midesini bozmuş. Patlıcan kırk yıllık yarayı deşer. Ağzında yara olsa yersen açar mesela. Bu sefer siniri bozulmuş. Başlamış patlıcan aleyhine konuşma. Vezir met ederken de katılmış, zemmederken de katılmış. Bu da sinirlenmiş. Ya sen de demiş, her lafa demiş şey diyorsun ya. Doğru bir şey bilmiyor musun sen? Kendi kafan görüşün yok mu demiş. Padişahım demiş, ben patlıcanın dal kavuğu değilim ki senin dal kavuğunum demiş yani. <laughs> Sen met edersen met ederiz, zem edersen zem ederiz. Biz öyle değiliz yani.
Biz öyle değiliz yani. Anladın mı? Hak'tan yana olduğumuz zaman da patlıcan yararlıysa kim zararlı dese de biz deriz ki senin karnın ağrıyor, sen hastasın deriz. Patlıcanda bir şey yok mesela. Bu iş böyle. Dolayısıyla şimdi ben şu niyetle şunu yaptım, bu niyetle bunu yaptım. Adama ne vezirler varmış ki padişah ders veriyormuş ama demek padişah da adammış ki doğru diyorsun demiş yani. Bak demiş bana vaaz ettin. Ben de bundan sonra yapacağım işlere dikkat edeyim. E şimdi onun için bu dünyada Allah Teala sermaye vermiş. Sermayemiz nedir? Hepimizin sermayemiz var. Baba oğullarına eşit sermaye vermiş gibi. yüz lira sana, yüz lira sana, yüz lira sana. Birisi har vurup parmağını savurmuş. İflas etmiş, gelmiş öbür kardeşine bana biraz para verir misin? Yahut daha yüz lirayı beraber bölüştük. Dün sen de aldın aynı parayı. E ben yedim. Bu kardeş ne yapmış? Efendim ticarete kullanmış, aklını kullanmış, kar etmiş, yüzü yapmış, bin. Değil mi? Babada ne adaletsizlik var? Hiç. Sermaye eşit verilmiş ama herkes işletememiş. Şimdi Allah Teala hepimize akıl vermiş mi? Sermaye. E, akıl vermediğine e, efendim sual etmiş mi? Mükellef etmiş mi? Yok. O zaman Allah Teala müşterek akıl vermiş hepimize. Peki Kur'an'ı hepimize indirmiş mi? Peygamberi hepimize göndermiş mi? Bu vaazları da herkese yapıyor mu? Mesela her dönemde, her cemaat açısından konuşmalar geneledir. Şimdi internetten veriliyor. Bunu dünyanın neresinden dinlemek isteyen şu anda dinliyor. Radyo yayını aynı zamanda internetten veriliyor canlı yayın olarak. Canlı olsun, cansız olsun yani. Öbürü de yarın dinlesin. O da mesele değil. Mesele bu tebliğat adreslerine ulaşıyor yani. Ama güneş kapıya kadar gelmiş, cama kadar gelmiş. Sen pencereleri kapatmışsın siyah perdelerle. Ondan sonra bu güneş de amma cimriymiş, herkesin içine girmiş de bizim evin dışında duruyor. Dediğin zaman gülerler adama. Dalga mı geçiyorsun? Bu ilimlerde herkesin nasibi var. Ve bunlar zaruri ilimlerdir. Bak bu akşam ne okuyacağız? Ümmetim yetmiş üç fırkaya bölünecek hadis-i şerifinde İmam Rabbani bu hadisin hakkında bir mektup yazmış. Müstakil bir mektup yazmış. Bu mektubu okuyacağız. Bunda herkesin nasibi var. Bugün Müslümanım diyenler fırka fırka olmuş. Kimse yoğurdum ekşi demiyor. Herkes ben ehli sünnetim diyor. Kim ehli sünnet, kim değil? Bunların sonu nedir? Ehli sünnet dışında olanların ce- cehennemliktir. Ebedi mi kalır, sonra çıkar mı? Ehli sünnet olanların durumu nedir? Bunlar direkt cennete gidebilir mi? Cehenneme uğrar mı? Kimi alakadar ediyor bunlar?
He? Hepimizi alakadar ediyor. Şu mükellef insanlardan kadın, erkek, amir, memur, zengin, fakir istisnasız bir kişi diyemez ki bu beni ne alakadar eder? Çünkü önümüz ahiretse, bu gidiş kaçınılmaz ve muhakkaksa ferikun fil cenne ve ferikun fis sa'ir, bir fırka cennette, bir fırka kızgın ateşte, alevli tutuşturulmuş cehennemin dibinde Allah buyuruyorsa Kur'an'da, mahlukat için orta yol yoktur. Menzile beynel menzileteyn, iki durak arası orta durak, Mutezile'nin batıl görüşüdür. Ehl-i sünnete göre orta durak yoktur. Mutlaka ya cennettir ya cehennemdir. Yerle, bu iki yerden kendimize yer beğenelim. Bu iki yerden birine bilet alalım. Bu iki yerden birine koltuk kapatalım. Kapak atalım. Biz buranın adamı olmak istiyoruz diyelim. Allah Teala bunu beyan etti. Yani kullarım, siz ne yaparsanız yapın, ben kendime göre özel seçeceğim. Kura atacağım. Rastgelene cennete cehenneme atacağım. Buyurmadı ki. Şimdi şartları var. Diyor ki şuradan bilet alırsan şu koltukta şuraya yerin olur. Oradan da şuraya gidersin. Ama yine de bu misalde hata var. Niçin hata var? Bu dünyanın işlerinin hiçbirine garanti yok ki. Bir de gidersin bir koltuğu iki kişiye satmış. Veyahut der ki e, koltuklarımız sınırlıdır. beş yüz koltuk var. Sen geldin beş yüz altmışıncı. E bu sefer yine havada kaldın. Şimdi ahirette öyle bir şey yok ki. Mevla öyle bir şey buyurmuyor ki ben cennete üç milyar adam alacağım. E sen istersen sabaha kadar teheccüd kıl. Kaldın havada kardeşim. Yer yok. Dünyada bu sorunlar devamlı yaşanıyor. Hiçbir şirketin limitsiz koltuğu yok. Veyahut da efendim sınırı var. Bir de ulaşma garantin yok. Hollanda'ya gideyim derken okyanusun ortasına gidiyorsun. Ne garantisi var uçağa binenin? Füzeye bindi, kayboluyor adam yani. En teknolojik cihaz. Gitti geri dönmeyen uydudan füzeler var. İçinde ne varsa artık, fare ise fare gitti, adamsa adam gitti. Koydukları içinde gitti. Nereye gitti? Hava boşluğunda. Allah'a gitti tabii. Giden her taraf. Her taraf nereye çıkıyor? Allah'a çıkıyor. Şu hadis ne acayip bir şeydir. Lev delleytum bihablin ilel ardı süflâ lehebeta ilallah. Böyle bir hadis misli bulamazsınız. Bir ip sarkıtsanız, yedinci kat yerin dibine kadar indirseniz, orada da Allah'a iner diyor. Bu ne demek? İlmine iner. Kudretine iner. Yani Allah'ın ilminden, kudretinden, ihatasından, kuşatımından, yönetiminden hariç bir yere inmez. Anlatabildim mi? Bu ne demek bu? Bu şu demek, Allah gökte deyip de gösteren Vehhabilere Tokat gibi geliyor bu hadis. Vahabiler Allah gökte diyor. Halbuki Allah hadiste Resulullah ne buyuruyor? Yedi kat yerin dibine ipin sarkıtsanız Allah'a iner. Ne demek? Sen böyle yapamazsın. O zaman öbürü de böyle yapar. En iyisi sen de böyle yapma. Tamam mı? E böyle yapmak ayıptır. O zaman böyle yapmak da şeref değildir. Çünkü yukarı gösterdiğin zaman Allah'a cihet isnat ediyorsun. Bizim itibarımızla yukarıda olmak bir hüner olabilir. Allah'a göre yukarı aşağı eşittir. Mekana koydun mu Allah'a zaten o ona hakarettir. Yukarıda da koysan hakarettir. Mekandan münezzehtir. Öyle mi? Bu itibarla Allahu Teala'ya her yerde, her mekanda ne diyoruz? La ilahe illa ente. Senden başka ilah yok diyoruz. Sübhaneke. E sen diyoruz, muhatabımızdır. Burada aşağıda olan bunu diyemez, yukarı çıkan bunu diyebilir diye bir şart var mı İslam'da? Her yerde sen denildiğine göre her yerde bizi görüyor demektir. Kendisi mekandan münezzehtir. Allah her yerde hazır ve nazır sözü de biraz e, tevile muhtaçtır. Direkt söylenirse sakata gidebilir. Her yerde ilmiyle hazır demek lazımdır. İlmiyle koymadın mı her yerde bulunuyor anlamına gelir. O da bir manada mekana gelir. Ama ehli sünnet bir Müslüman her yerde hazır dediğinde kastı nedir? Allah geldi buraya girdi manası değildir. İlmi burada da bulunuyor. Bilgisi dahilindeyiz demektir. Ama yine de e, kayıtlı konuşmakta fayda var. İlmiyle. Yani kayıt lazım. Öbür türlü her yerde deyince bir zarf oluyor. Ee, orada bulunur. Tamam, ilmiyle bulunur ama zatı mekandan münezzehtir. Dolayısıyla Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri her yer onun, gök yer onun, mülk tasarruf onun. Rabbimiz Tebareke ve Teala sınırsız güce sahip. Onun için buyuruyor ki şöyle iman eden, şöyle amel işleyene cenneti söz veriyorum. Kaç kişi olursa olsun. Bu vaadimde tekallüf, geri kalma ihtimali de mevcut değildir. Hava şartları muhalif oldu, tren kalkmıyor, sis var, uçak kalk, kaldı, böyle bir şey yoktur. Sen fazla geldin, yer kalmadı, böyle bir şey yoktur. Garanti buyuruyor Rabbimiz, şunu şunu yapana cennet sözdür. Demek ki artık cenneti kazanmayan, cehennemi kazanmak için çaba sarf etmiştir. Cehennemi kazanmak için özel bir çaba sarf etmeseydi cehenneme gitmezdi. Çünkü cennet cehenneme gitmeye nazaran çok daha kolaydır. Onun için cennetin adı yusradır, cehennemin adı usradır.
Kur'an-ı Kerim'de. Fesenüyessiruhu lil yusra. Allah Teala. Femmâ men a'tâ ve tekâ ve saddaka bil husnâ, kelime-i şehadeti tasdik edecek. Husna ne demek? Kelime-i şehadet. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Muhammeden abduhu ve resulü olmadan olur mu? Ma şimdi istediği kadar ilahiyattan prof olsun, doç olsun, ne olursa olsun çıkıp da size derlerse bu diyalogçular, Muhammedur Resulullah'sız olur, sen de de ki cennet de sensiz olur. Hiç cennette nasipleri yoktur. Kafir oluyorlar. Muhammed Resulullah şart değil diyen kafirdir. Direkt kafirdir. İstediği kadar sakallı olsun, hoca olsun. Vallahi kafirdir, billahi kafirdir. Muhammedur Resulullah şarttır. İman bundan ibarettir. İman iki kelimedir. Kelime-i şehadet iki kelimedir. Allah hüsna diyor. La ilahe illallah için demiyor bunu. Kelime-i şehadet için söylüyor bunu. Bakın tefsirlere. İşte kim iman eder, haramlardan sakınır, bir de bu Allah yoluna vermek. Fakire, fukaraya, yetime, dula, miskine, gereken yerlere yani. Verirse biz onu nereye kolayca götüreceğiz? Yusra'ya. Ne demek yusra? Cennete. Yusra'nın manası en kolay şey demektir. Yusra